Göre, kişiye göre çorba ayarlıyoruz. Kişi acılı ve sarımsaklı istedi. Acısını koyuyoruz, sarımsağını koyuyoruz.
Şimdi sen çekeceksin, tamam mı?
Burada kaynayan kemik suyumuzdan alıp
Şimdi burada boyuna falan yük binmiyor. Sadece şu kaslarını çalıştırıyor. Şey yapıyor.
çorbamıza ekliyoruz.
Ulaşamıyorduk, şimdi ulaşıyoruz. Tamam, o altta kalıyordu, ona gidemiyorduk.
Evet, kendi ilk başta evimizi satarak açtık burayı eşimle beraber. Ondan sonra bir arkadaşla tanıştık. O KOSGEB'den destek almamızı sağladı. KOSGEB bize 6 ay sonra, yaklaşık 6 ay sonra yardım etti. Aldığım malzemelerin %70 kadarını onlar karşıladı.
7.
Evet, anne eli değmiş gibisi biraz fazla. Direkt anne eli değiyor. Kendi yaptığım yemeklerimi çocuklarım, eşim hep beraber burada yiyoruz. Gelen misafirlerimize de sunuyoruz. Biz onları müşteri olarak değil, onları misafir olarak görüyoruz. Misafirlerimizi de en güzel şekilde ağırlamaya çalışıyoruz.
Kaç bayan çalışıyor burada?
3 bayan çalışıyoruz. Elemanları genelde ya erkek tercih etmiyoruz biz burada. Bayanlarla birlikte çalışıyoruz.
Neler yapıyor burada? Yozgat'ın yöresel ürünleri de yapıyor herhalde.
Evet. Her gün farklı ev yemekleri yapıyoruz. 3-4 çeşit ev yemekleri yapıyoruz. Yozgat'a ait yemek de yapıyoruz. Kayseri'ye, Antep'e ait. Yani yöresel yemeklere de yer veriyoruz. Her gün farklı işte ne diyelim patlıcan musakka, imam bayıldı, çanakta kuru fasulyemiz, orman kebabımız, tas kebabı, kavurma, pöç kebabı, 7 çeşit çorba yapıyoruz. Kelle paça, işkembe, beyran, mercimek, tavuk çorbalarımız, yoğurt çorbası. Bunun yanında beyin söğüş yapıyoruz, beyin salatası yapıyoruz, beyin çorbası yapıyoruz. Yani kuzu kelle elimizde mevcut olduğu için müşterinin istediği her şeye cevap veriyoruz hemen hemen.
Vatandaşın da ilgisi yoğun oluyor.
Evet, çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz onlara ayrıca. Çok beğeniliyor. Geri dönüşü çok güzel. Bugün bir kişi geldi. Ertesi gün mutlaka o arkadaşını getiriyor. Eşini, dostunu mutlaka getiriyor. Güzel işlerimiz de iyi. Elhamdülillah. Hani lezzet de güzel. Kalite de güzel. Kaliteden hiç ödün vermedik. Açtığımız günden beri hep aynı standartta gidiyoruz. Yani bu kaliteyi yakalamak, standardı yakalamak güzel bir şey.
Abla.
Tabii tabii. Onlar da evlerini geçindiriyorlar. Şu an 2 kişi çalıştırıyoruz yanımızda. Hani ilerleyen dönemlerde bunlar Nisan ayından sonra 3 kişiye 4 kişiye çıkıyor. Çünkü Nisan ayından sonra Yozgat'ımızın nüfusu biraz daha artıyor biliyorsunuz. İl dışından gelen Yozgatlılar, yurt dışından gelen Yozgatlılar. Tabii onlara hitap etmek için biraz daha sayımız fazla oluyor. O zaman da 4 kişiye çıkıyor sayımız.
Dediğiniz gibi burada hep hanımefendiler çalışıyor, erkek çalışmıyor. Yemekleri de işte özlediğimiz anne yemekleri var. Bir de hemen hemen Türkiye'nin her yerinden haftanın bir günü orijinal yemekler çıkıyor.
Onun için buraya geliyorum. En önemli sebebi burayı tercih etmemin temiz olması ve güvenilir olması. Biliyorum ki aşağıda bizim görmediğimiz yerde tam bir anne temizliği ve anne şefkatiyle yemekler yapılıyor. Onun için buraya geliyorum sürekli. Çok da memnunum. Fiyatları da çok uygun, onu da söylemek isterim. Hakikaten Yozgat'tan da hak ettiği değeri görüyor diyebilirim. Geri bildirimleri de dinliyorum zaman zaman buraya geldiğim için. Herkes de çok memnun, mutlu. Ben de çok mutluyum.
Çok güzel bir şey. Ben haftada bir iki sefer uğruyorum. Ben 25 tarafında oturuyorum. Ama çok hijyenli, çok hanımlar, çok iyi bir insanlar, hürmetli. Onun için seviyorum, geliyorum yani.
Yemekler
Evet, yemekler çok hijyenli, çok temiz her şey. Yani özellikle ikramları güzel. Hoşuma gidiyor.
özellikle tercih ediyorsunuz.
Tabii ki. Özellikle tercih ediyorum tabii ki. Haftada çarşıya uğrarsam bile yani haftada bir iki sefer buraya girmek zorunda kalıyorum. Çünkü seviyorum. Ortam güzel. Schön. Ganz süper ve hijyen. Evet.